Büyükler derler ki, eğer yürüdüğünüz yolda güçlük ve engel yoksa, bilin ki o yol sizi bir yere götürmez. Bebek seni sıkıntıya soktuğunda dua et Memati evladım. Tembellikten ve tehammülsüzlükten sana sığınırım diye. Allah hiç kimseyi ümitsiz ve sıkıntı içinde bırakmaz.
Kedi gibi olacaksın Kazım. Gözünü bile kırpmadan çocuğa bakacaksın. Sebat edeceksin. Kedi fareyi nasıl beklerse sen de Ali Memati'yi öyle bekleyeceksin.
Nesini söyleyeyim canım efendim, nesini söyleyeyim canım efendim, gayrı düzen tutmaz telimiz bizim. Telimiz bizim.
Ver kardeşim.
Arzu hal eylesem dost dost deftere sığmaz.
Hadi geç gel hele. Olmaz kardeşim, olmaz.
Omuzdan kesilmiş
O biletler ne Keko?
Vedo Başkan söyledi, Şemo Başkan.
Vedo'nun nasıl başkan lan? Çekil.
Omuzdan kesilmiş kolumuz bizim.
Çüş. Vedo nerede?
Vedo Başkan arkada.
Ne başkanı ulan, manyak mısın? Allah Allah.
Serdari halimiz böyle
Ya Vedo sen kafayı mı yedin?
Gel başkan gel.
Serdari halimiz böyle
Muro Başkanı ölümsüz yapmak senin benim birinci vazifemiz.
He. İkincisine? Ulan ver şu paraları.
kısacık uzunda hakkın alacak, hakkın alacak.
İkincisini burada konuşmayalım, bekliyorlar.
Mamurlar yıkılıp dost dost viran olacak.
Ya ben şimdi nasıl Muro'nun, Çeto'nun, anasının, babasının, kardeşinin, hısım akrabasının yüzüne bakayım ha?
Akibet dağılır ilimiz bizim.
Ya bakma öyle göründüğüme Vedo, ben çok duygusalım ha.
Viran olacak, akibet dağılır ilimiz bizim.
Gel. Ben hallederim. Sen beni takip et.
Aferin Bedo. Muro Başkan'ın ailesini iyi yere yerleştirmişsin.
Gör bak, ben şimdi seni kimlerin yanına yerleştireceğim.
Oo, hoş geldiniz.
Hepsi Muro Başkan'ın namını duymuş.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Duymakla da kalmamış. Dört dörtlük devrimci olmuş arkadaşlar. Şemo, rahat ol. Değil mi kız?
Ver hayatım.
<laughs> Mehtap.
Gönül.
Şamo.
Hocanın ölümü o kadar büyük bir kayıp ki bunu ölçmek mümkün değil.
Siz gerçekten hava savunma sistemlerini başarabileceklerini düşünüyor musunuz?
Polat, belki ilk çıkan netice kusursuz olmayacak. Ama ilk seferde kusursuz tek bir üretim gösterebilir misin bana? Neticede dünyada da bu işi yapan insan, bizde de insan. Küresel krizi bertaraf etmek için yine kolay yolu seçecekler. Silah ticaretini. Bunun için çatışma gerekecek. Ve dünyayı yine kana boyayacaklar. O yüzden bizim milli savunma sistemimiz güçlü olmalı.
O yüzden ikide bir İran'ın füzeleri, İran'ın atom bombası gündeme getirilmekte. Psikolojik altyapı hazırlanmakta.
Haklısın. İran'ın silahlanması tabii ki Türkiye için sakıncalı. Ama bu her gün medyada işlenecek konu değil ki. Bana artık müsaade. Size iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler kızım.
İyi geceler babacığım.
Annem babanın yemeklerine bir şey mi katıyor?
Ne gibi bir şey?
Bir insanı komple değiştiren bir şey. Babam bayağı değişmiş. Yani fikirleri değişmiş.
Acaba değişen babam mı sen misin?
Ben değişmedim.
Ha, yani seni hiçbir şey değiştiremez.
Öyle bir şey demedim. Yüzümü bile değiştirmiş bir adamım.
Kalbini?
İnsanın kalbi değişmez. Büyür.
Yani kalbimde herkese yer var diyorsun.
O kadar büyümedi canım. İşte 70 milyon zar zor sığıyor. Balkanlar, Kafkaslar, Orta Doğu derken kabaca 300 milyon de. Artı bir de sen. Anca.
İnsan sevdiğini bu kadar haritaya yayar mı?
Herkesin sevgisini gösterme biçimi aynı olur mu?
Benim tek bir biçimim var.